Efendim?
Ha merhaba. Ee, eğer uygunsan, yani senin için bir sakıncası yoksa bir beş dakika görüşebilir miyiz diyecektim.
Evet uygunum. Ne sakıncası olacak ki? Tamam, her zamanki yerde.
Tamam, görüşmek üzere. Sağ ol.
Teşekkürler. Tekrar büyük geçmiş olsun. Çok sevindim buna.
Sağ olasın sayende. Ya ben teşekkür etmek için buluşalım istedim. Yani açıkçası doğruyu söylemek gerekirse senden böyle bir hareket beklemiyordum.
Neden?
Ne bileyim. Yani benim için bu kadar zahmete katlandın. Aileni karşına alarak şahitlik yaptın.
Ne de olsa ben de bir kervancı olayım, öyle değil mi?
Yani evet.
Ah şu önyargılar yok mu? Sana göre biz, yani bizim gibiler, sadece kendini düşünen, bencil, lüks içinde yaşayan yaratıklardan başka bir şey değiliz. Öyle değil mi?
Hayır, öyle bir şey söylemedim. Öyle de düşünmüyorum.
Bence aynen öyle düşünüyorsun. Sana göre babam, Ender, canavar ruhlu insanlar. Eh madem aynı ailedenim, ben de aynıyım.
Vallahi Filiz, seni pek tanımıyorum. Ama kusura bakma. Abin için ve özellikle de baban için pek iyi şeyler düşünmüyorum. Sadece burası doğru.
Mehmet, sürekli Ender'i suçlayarak kendini kandırmaya devam edemezsin. Bu olayda Ender kadar sen de suçlusun.
Filiz, galiba hatırlatmam gerekiyor. Ailenizin hatırlı tetikçisi Muhsin amcayı tehdit ediyordu.
Ben sadece o son olayı kastetmedim ki. Senin ve Ender'in aptalca inadı yüzünden bir insan öldü. Vakti zamanında benim yaptığım ortaklık teklifini değerlendirseydin, belki o insan şu anda hayatta olacaktı. Bildiğim tek gerçek bu.
Kimin öldürdüğünün hiç önemi yok mu peki?
Ender bir insanı öldürtemez. Olmaz öyle şey ya.
Göreceğiz. Nasılsa ortaya çıkacaktır.
Umarım çıkar ve her kimse cezasını bulur. Ama benim anlatmak istediğim bu değil. Sen olmuş bitmiş bir ilişkinin intikamının peşindesin. Eğer kendine yeni bir yol çizmezsen hem kendini hem de başkalarını mutsuz edersin.
Benim öyle bir derdim yok. Yanılıyorsun.
Umarım öyledir. Çünkü üçünüzün mutluluğu da buna bağlı. Hayat intikamdan ibaret değildir Mehmet. Bu takıntını aşabilirsen eğer, kim bilir? Belki de yeniden başka birini sevebilirsin. Aşık olabilirsin. Bence bunu dene. Göreceksin bak. O zaman tekrar mutlu olabilme fırsatını yakalayacaksın.